Oyuncu Abin kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Oyuncu Abiniz ve şimdi oyun zamanı. Evet arkadaşlar, bugün de harika araçlar ve süper kahramanlarınızla birlikte müthiş bir atlayış parkuru yapacağız. Sizlerle birlikte ve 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 şu araçlara bir bakalım. Müthiş araçlarımız var bugün de arkadaşlar. İlk aracımız Porsche yedi yüz on sekiz Cayman S. Bu muhteşem aracı da bize Demir Adam kullanacak. Ne kadar güzel bir araç. Porsche'nin Cayman S modeli ve iki numaralı araç ve iki numaralı yarışçımız. Hemen şöyle bir bakalım, Ferrari dört yüz elli sekiz İtalya. Ve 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 sürücüsü de Batman olacak. Ferrari'nin beğenilen modellerinden bir tanesi bu da. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek Batman ve Ferrari. Ve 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 üç numaralı araç. Üçüncü aracımız Lamborghini Reventon. Bu aracı da Örümcek Adam kullanacak sevgili dostlar. Ve son olarak son aracımız Bugatti Chiron ve Superman. Bu aracı da kullanacak sevgili dostlar. Birazdan müthiş bir macera yaşayacağız. Hiçbir yere ayrılmayın. İlk yarışçımız Demir Adam'la birlikteyiz. Bakalım Demir Adam nasıl bir performans sergileyecek. Hep birlikte izliyoruz sevgili arkadaşlar. Haydi bakalım Demir Adam. Biz her zamanki gibi seni de destekliyoruz. Bakalım nasıl bir performans sergileyeceksin Demir Adam. Oyuncu abi çok iyi hazırlandım. Bu pisti çok iyi biliyorum. Umarım en iyi yarışı ben yaparım. En uzak mesafeye de ben giderim. Haydi bakalım öyleyse Demir Adam. Biz seni destekliyoruz dostum. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Başla Demir Adam. iki yüz kilometre ve geçti. Bakalım. Muhteşem bir atlayış geliyor Demir Adam'dan. Bakalım nasıl bir iniş yapacak. Haydi Demir Adam. Vay be, muhteşem bir atlayış geldi Demir Adam'dan. Kendisini tebrik ediyoruz. Bakalım diğer yarışmacılar neler yapacak.
iki numaralı yarışımız Batman'le birlikteyiz. Batman ve harika aracı Ferrari dört yüz elli sekiz İtalya. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek bu harika araçla birlikte Batman. Çok güzel. Harika bir araç Ferrari. Ve geri doğru sayıyorum. Haydi bakalım Batman. Biz her zaman yaptığımız gibi seni de destekliyoruz dostum. Geri doğru sayıyorum. beş, dört, üç, iki, bir ve başla bakalım Batman. Haydi Batman. Hızlanıyor. Ve uçuyor. Maalesef çarptı ama devam ediyor taklalarla Batman. İnanılmaz bir atlayış oldu. İmkansız bir atlayış. Ve maalesef buraya kadarmış Batman. Batman maalesef çok kötü bir atlayış gerçekleştirdi ve şu anda ikinci sırada. Bakalım diğer arkadaşları nasıl bir performans sergileyecek? Hep birlikte izliyoruz. üç numaralı yarışçımız Örümcek Adam ve muhteşem aracı Lamborghini Reventon'la birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım Örümcek Adam Lamborghini ile nasıl bir performans sergileyecek? Hep birlikte izleyelim bakalım. Haydi Örümcek Adam, biz her zamanki gibi seni de destekliyoruz dostum. Oyuncu abi çok iyi hazırlandım. Umarım bu yarışı ben kazanacağım. Haydi bakalım öyleyse. Örümcek Adam ve geri doğru sayıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir ve başla bakalım. Muhteşem bir atlayış geldi. Örümcek Adam'dan havada taklalarla gidiyor. İnanılmaz bir atlayış yaptı. Evet. Bakalım bu atlayışıyla kaçıncı olacak?
Hep beraber öğreneceğiz Örümcek Adam. Birazdan devam ediyoruz dört numaralı yarışçımızla. Bugünün dördüncü ve son yarışçısı Superman ve muhteşem aracı Bugatti Chiron'la birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım Bugatti nasıl bir performans sergileyecek bu muhteşem atlama parkurunda. Oyuncu abi, birinci olmak istiyorum. Aracıma da güveniyorum. Umarım birinci olurum. Haydi bakalım öyleyse Superman. Biz her zamanki gibi seni de destekliyoruz dostum ve geri doğru sayıma başlıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir ve başla bakalım. Haydi Superman. Muhteşem bir atlayış. Havada taklalarla. Evet. İnanılmaz bir atlayış yaptı Superman. Şöyle bir bakıyorum. Evet. Bu Porsche. Bu Porsche ise birinci Superman oluyor sevgili arkadaşlar. Bugünün kazananı Bugatti Chiron ve Superman oluyor. Başka videolarda yine karşınızda olacağız. Beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı sayfamızı unutmayın. Hoşça kalın.